Kafayı yaktım tertemiz Baktım geçmişe şimdi neredeyiz Başlangıç değil biten yerdeyiz Biz görüşürüz değil dikkat ederiz madem En başından beri bahane Hazırdı neden yapmadın bazen Dostumdun bazen ailem gibiydin Canımdan yakın bu alem Şayet dünya yansa da dön diyemem istersin ben önleyemem Bunu sana yazdığımı da söyleyemem vallahi üzgünüm bir tanem Ben süslü cümleler söyleyemem Bilirsin serseriler bekliyorken Kendi katilime geri dön diyemem Geçti zaman Sahiden neredesin cene? Ben savaşıyorum kansızlarla. Cidden sen neredesin cene? Ya da boş ver böyle iyi cene. Ya da boş ver böyle iyi cene. Ama, ama cidden ciğerim yane Ama cidden ciğerim gene. Sahiden neredesin cene? Sahiden neredesin, Sahiden neredesin Cidden sen neredesin cene? Cidden sen neredesin canım Ya da boş ver böyle iyi cene. Ya da boş ver böyle iyi cene. neredesin cane? Ben savaşıyorum kansızlarla Cidden sen neredesin cane? Kaldım kurtar boşluklardan Ya da boşver böyle iyicane Bıktım daha çok güçsüzlerden Ama cidden ciğerim ya ne? Vuruldum sol yanımda ne? Bıkmadın mı hiç sahtelikten Korkulardan karakterinden Seni gördüm şeytanın gözbebeğinden bebeğinden Dönmem kinimi özlemediğimden ölsem Senle başladığım yolu tek bitiririm Yine sana dönmem Dünden naziyim fark etmez o yüzden Artık değilsin günden benim için Atın!